Bir zamanlar bir anne domuz ve üç domuz yavrusu varmış. Üç erkek kardeş aynı boydadır. Yuvarlak, pembe, aynı komik kuyruklarla. Domuzlar yaz boyunca yeşil çimenlerin üzerinde oynadılar, güneşin tadını çıkardılar, su birikintilerine daldılar. Ama sonra sonbahar geldi. Bir gün annem, kışı düşünme zamanının geldiğini söyledi. Onlardan büyük bir ev yapmalarını istedi. Küçük erkek kardeş, kışın hala çok uzakta olduğunu söyledi. Ortanca kardeş, gerektiğinde kendi evini inşa edeceğini söyledi. Ve ağabey evi kendisi inşa etmeye karar verdi. Küçük ve ortanca kardeşler oyunlarını oynamaktan başka bir şey yapmadı. Her geçen gün daha da soğudu. Küçük erkek kardeş samandan bir ev yapmaya karar verdi. Ortanca kardeş, kışın sazdan evin çok soğuk olacağını düşündü. Dallardan ve dallardan bir ev inşa etmeye karar verdi. Akşama doğru evleri hazırdı. Kendileriyle çok gurur duyuyorlardı ve binalarına doyamıyorlardı. Artık özgürlerdi ve istediklerini yapabilirlerdi. Ağabeylerine gidip kendisi için ne tür bir ev inşa ettiğini görmeye karar verdiler. Ağabey inşaat yapmakla meşguldü. Taşlar uyguladı, kili yoğurdu ve yavaş yavaş kendine güvenilir, dayanıklı bir ev inşa etti. Küçük kardeşler ağabeylerini işte buldu. Ne tür bir kale inşa ettiğine çok şaşırdılar. Ağabey sakince çalışmaya devam etti. Küçük ve ortanca kardeşler evinde şakalaşmaya ve gülmeye başladı. O kadar eğlendiler ki çığlıkları çimlerin ötesinde yankılandı. Ağabey sessiz olmak istedi çünkü kurt onları duyabiliyordu. Küçük ve ortanca kardeşler daha da eğlendi. Ağabeyinin sadece bir korkak olduğuna karar verdiler. Ve iki cesur kardeş yürüyüşe çıktı. Yolda şarkı söylediler ve dans ettiler ve ormana girdiklerinde o kadar çok ses çıkardılar ki çam ağacının altında uyuyan kurdu uyandırdılar. Tatminsiz ve aç kurt, iki aptal domuzun çığlıklarının geldiği yere gitti. Kardeşler neşeyle yürüdüler ve kurtla ne kadar kolay başa çıkacaklarını konuştular. Ve aniden gerçek bir canlı kurt gördüler. Büyük bir ağacın arkasında duruyordu. Çok kötü gözleri ve kocaman dişlek bir ağzı vardı. Kardeşler o kadar korkmuşlardı ki ince kuyrukları ince, ince titriyordu. Kurt atlamaya hazırlandı, dişlerini kırdı ve sağ gözünü kırptı. Domuz yavruları aniden aklına geldiler ve ormanın ötesine çığlık atarak kaçmak için koştular.
Toz bulutları yükselterek her birini kendi evine koştu. Küçük erkek kardeş sazdan kulübesine koştu ve kapıyı kurdun önünde çarptı. Kurt homurdandı ve kapıyı açmayı istedi. Küçük erkek kardeş korkudan tek kelime edemedi. Sonra kurt patlamaya başladı. Hafif çatı hemen sazdan kulübeden uçtu. Kurt derin bir nefes aldı ve ikinci kez üfledi ve sazdan ev her yöne uçtu. Kurt çok sevindi, dişlerini kırdı ve küçük erkek kardeşinin üzerine atladı. Ama domuz ustaca kaçtı ve kaçtı. Ortanca kardeşin evine koştu. Kardeşler kendilerini kilitlemeyi başardılar ve dehşet içinde birbirlerine baktılar. Kurt sinirlendi ve patlamaya başladı. Ev biraz eğri. Kurt bir saniye, sonra üçte bir, sonra dördüncü kez üfledi. Ama ev hala ayaktaydı. Kurt derin bir nefes aldı ve beşinci kez üfledi. Ev sallandı ve dağıldı. Harabelerin ortasında bir süre sadece bir kapı durdu. Korku içinde domuz yavruları ağabeylerinin evine koştu. Kurt peşlerinden koştu. Bu sefer domuzların ondan kaçmayacağından emindi. Domuz yavruları büyük elma ağacına çarpmadan hızla geçtiler. Ve kurtun onu elmalarla kaplayan elma ağacına dönüp vurmak için zamanı yoktu. Gözlerinin arasına sert bir elma çarptı. Kurtun alnına büyük bir yumru atladı. Bu sırada küçük ve ortanca kardeşler ağabeylerinin evine koşmayı ve kapıyı sürgülemeyi başardılar. Kurt kapıya koştu, hırladı ve kapıyı açmayı istedi. Küçük kardeşler çok korktular ve karşılığında hiçbir şey söyleyemediler. Ağabey sağlam bir taş evde kendisinin ve kardeşlerinin korkacak hiçbir şeyi olmadığını biliyordu. Sonra kurt daha fazla hava emdi ve elinden geldiğince çabuk patladı. Ama ne kadar patlarsa patlasın, tek bir taş bile hareket etmedi. Sonra yukarı baktı ve çatıda büyük, geniş bir baca fark etti. Dikkatlice çatıya tırmandı ve boruyu indirmeye başladı. Domuzlar bir hışırtı duydu. Ağabey sorunun ne olduğunu hemen tahmin etti. Suyun kaynadığı kazana hızla koştu ve kapağı yırttı. Kurt borudan aşağı indi ve doğruca kazanın içine düştü. Gözleri alnına doğru genişledi. Haşlanmış kurt vahşi bir kükremeyle uçtu ve ormana koştu. Ve üç küçük domuz ona baktı ve kötü hırsıza zekice bir ders verdikleri için mutluydu. O andan itibaren kardeşler ve anneleri tek çatı altında birlikte yaşamaya başladılar.
Büyük babam bir şalgam dikti ve büyüdü, çok büyüdü. Köylerde böyle bir şalgam görmedim. Ve böylece büyük babam bir şalgam toplamaya gitti. Çeker çeker, çeker çeker ama çekemez. Büyük baba ne yapacağını bilmiyordu. Ve böylece ve bu şekilde, ama hiçbir şekilde geri çekilmeyecek. Sonra büyük baba şalgam çekmesi için büyükanneyi aradı. Yaşlı bir kadın geldi, büyük babasını arkadan yakaladı ve şalgamı çekmeye başladılar. Büyükanne, büyük baba için ve şalgam için büyük baba içindir. Çekiyorlar, çekiyorlar ama çekemiyorlar. Bu sadece bir tür sorun. Büyük baba düşündü ve torunu yardım için arama zamanının geldiğini anladı. Ve seslerinin en üstündeki küçük kızı çağırmaya başladılar, öyle ki bütün köy titredi. Torun koşarak geldi, büyük annesinin eteğini tuttu ve yine şalgamı çekmeye başladılar. Büyükanne için torunu, büyük baba için büyükanne ve şalgam için büyük baba. Çekerler, çekerler, çekerler ama çekemezler. Yaşlılar üzüldü çünkü böyle bir şalgam kayboldu. Sonra torunu köpeği Bug'u aramaya karar verdi, böylece en azından şalgamı çekmesine yardım edecekti. Bug koşarak geldi, torununu mendilinden tuttu ve şalgamı çekmeye başladılar. Bir torun için bir böcek, bir büyükanne için bir torun, bir büyükbaba için bir büyükanne ve bir şalgam için bir büyükbaba. Çekiyorlar, çekiyorlar, çekiyorlar ama tekrar çekemiyorlar. Büyükbaba ve büyükanne daha da üzgündü çünkü yenmemiş şalgam yok olacak. Aniden böcek havladı ve kaçtı. Köpek tek başına değil, bir kediyle döndü. Böceği kuyruğundan yakaladı ve şalgamı hep birlikte çekmeye başladı. Bir böcek için bir kedi, bir torun için bir böcek, bir büyükanne için bir torun, bir büyükbaba için bir büyükanne ve bir şalgam için bir büyükbaba. Çek çek, çek çek ama gerdirme. Yaşlılar torunlarıyla birlikte üzüldü. Şalgam görmeyecekler. Birden kedi ahıra koştu. Uzun bir süre yok olmuştu ve yalnız değil, bir fareyle döndü. Büyükbaba ve kadın, torunu ve betle, fareden yardım istemeye başladı. Kuyruğunu salladı, iki kez gıcırdadı ve sonra küçük pençeleriyle kedinin kürkünü tuttu. Ve yine şalgamı birlikte çektiler. Kedi için fare, böcek için kedi, torun için böcek, büyükanne için torun, büyükbaba için büyükanne ve şalgam için büyükbaba. Çek çek, çek çek ve şalgamı çek. Ve böylece büyükbaba şalgamı paylaşmaya karar verdi. Yarısını kendisi için aldı, üçte birini büyükannesine, torununa biraz daha az, bir parça betle, bir kedi için yarım ve bir fare için çok küçük bir parça verdi. Hayvanlar aynı şekilde yardım ettikleri için büyükbabaları tarafından rahatsız edildi. Ancak şalgamı dürüst olmayan bir şekilde böldü. Bir yıl geçti. Büyükbaba şalgamı tekrar dikti ve eskisinden daha büyük büyüdü. Köylerde uzun zamandır böyle bir şalgam görülmemiştir. Ve böylece büyükbabam bir şalgam toplamaya gitti. Çeker çeker, çeker çeker ve bunu ve bunu ama çekmeyecektir. Büyükbaba ne yapacağını bilmiyordu. Ve büyükannemi tekrar yardım için aramaya karar verdim.
Şalgamı birlikte çekmeye başladılar. Büyükanne, büyükbaba için ve şalgam için büyükbaba içindir. Çekiyorlar, çekiyorlar ama çekemiyorlar. Sonra büyükanne torununu aradı. Torun koşarak geldi ve şalgamı birbirine çekti. Büyükanne için torunu, büyükbaba için büyükanne ve şalgam için büyükbaba. Çek çek, çek çek ama gerdirme. Büyükbaba üzüldü ve hayvanlardan yardım istemeye gitti. Bugu aradı ama o sadece yüzünü çevirdi, kuyruğunu salladı ve kaçtı. Büyükbaba bir kedi buldu ve ahırın çatısına tırmandı. Sonra yaşlı adam fareye gitti. Ama onu da dinlemedi. Sonra büyükbaba, şalgamı dürüstçe paylaşmadıkları için hayvanların onun tarafından kırıldığını fark etti. Sonuçta bir fare, kedi veya böcek olmadan büyükbaba bir şalgam göremez. Yaşlı adam düşündü, düşüncelerini topladı ve tekrar hayvanların yanına gitti. Böcekten özür diledi, kediden af diledi ve fare için en iyi şalgam parçasını vaat etti. Sonra hayvanlar dedelerine yardım etmeyi kabul ettiler. Ve şalgamı birlikte çekmeye başladılar. Kedi için fare, böcek için kedi, torun için böcek, büyükanne için torun, büyükbaba için büyükanne ve şalgam için büyükbaba. Çek çek, çek çek ve şalgamı çek. Baba şalgam pişirdi. Köylerde uzun zamandır bu kadar lezzetli şalgamlar görülmemiş. Ve büyükbaba şalgamı eşit olarak böldü. Kendisi, büyükanne ve torunu için bir parça. Bir kedinin ve hatta bir farenin olduğu böceklerin her birine birer parça aldık. Herkes mutluydu. Böylece sonsuza dek mutlu bir şekilde barış ve uyum içinde yaşadılar.